Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar dostlarım. Bugün efsane bir Free Fire videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere tüm promo kodları arkadaşlar keşfetten gören arkadaşlarım şöyle bir hızlı bir şekilde anlatayım. Tüm promo kodları arkadaşlar, aklınıza gelen ücretsiz elmas, ücretsiz eşyalar oyundaki arkadaşlar, para yatırmadan elmas harcamada ücretsiz bir şekilde benim kanalımda kazanabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar bunların hepsinden yararlanmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan, ben bildiğiniz üzere benim takipçilerim ve abonelerim çok iyi bilir. Aralıklı arkadaşlar, aralıklı ve zamanında arkadaşlar elmas kodu çekilişleri yapıyoruz arkadaşlar. Bu kodları kullanarak arkadaşlar ücretsiz bir şekilde hesabınıza elmaslar yatıyor arkadaşlar. Sizler de bu elmaslardan kazanabilmek istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına katılıyorum yazıp like atıp ve tabii ki de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şartlarımız çok basit. Bu üçünü yaptıktan sonra zaten başka bir şartımız yok arkadaşlar. Şimdi elmas kodunu nasıl alacaksınız arkadaşlar? Kazanan kişi arkadaşlar GG Topup üzerinden yatırılan elmaslar arkadaşlar ekrana verilir. Zaten bu kod sizlere teslim edildikten sonra, kodu girdikten sonra arkadaşlar tek kullanımlık elmas kodları olur arkadaşlar. 2 tane ayrı veya 3 tane veya 5 tane ayrı ayrı kodlar alınır arkadaşlar. Bu kodları arkadaşlar zaten bozdurursunuz GG Topuk'tan. Bozdurduktan sonra hesabınıza elmasınız gönderilir. Şimdi daha fazla uzatmayacağım. Normal promo kodlar için de takip etmeyi unutmayın ve tabii ki de ücretsiz elmas kazanabilmek için de arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan yorumlar kısmına katılıyorum yazmanız ve tabii ki de like atmanız yeterli. Çekiliş sonuçları arkadaşlar, öncelikle 2 kişilik sınırımız olacak ve 5 kişilik şu anlık yapamayacağım. Bu seferlik 2 kişilik yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şöyle bir konuya değineyim. 2 kişilik olacak arkadaşlar. Bu seferlik diğerinde arkadaşlar 5 kişilik yapmayı düşünüyorum. Maaşımızı aldık, o yüzden şu anlık 2 kişi, diğer zamanda en kısa süre içerisinde de 5 kişilik yapacağım. Kodun çekilişi zaten sonucu arkadaşlar hafta sonu açıklanacak, cumartesi veya pazar günü. Zaten size bilgilendirmesini yaparım ve direktmen videoyu paylaşırım cumartesi veya pazar günü. Büyük ihtimal cumartesi günü açıklarım arkadaşlar. Onun dışında hemen şöyle bir şey daha diyeceğim. Hafta sonu tekrardan sizlerle 1000 kişilik bir kodumuz olacak arkadaşlar. Dün de kod verdim. Kodu alamayanlar arkadaşlar gidip YouTube adresinin son videosunda yorumlar kısmına bakabilirler. Hala geçerliyse kullanabilirler. Değilse arkadaşlar zaten yeni kodu sizler de benim gibi bekleyeceksiniz biraz da olsa arkadaşlar. Öncelikle kodumuz 1000 kişilik olacak hafta sonraki kodumuz. Kodu kaçırmamak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hafta sonraki kod da güzel eşyalar veriyor. Neyse arkadaşlar, bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle.